Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda hesabımızdaki ilk iki yedi yıldızı rütbe dört şampiyonumuzu göstereceğiz arkadaşlar. Çarşamba günü Acı Çağı'nı biliyorsunuz yüzledik canlı yayında. Ee, oradan bir tane rütbe yükseltme taşı kazandık. Ve, e, dünkü Sevgililer Günü teklifinden sonra da orada da bir tane tam T yedi verdiler biliyorsunuz. Ama onu parça parça alma, almak için şans da verdiler bize. İlla hepsini almamız için yirmi K vermemizi şart koşmadılar çok şükür. Ben de onun yarısını aldım sadece on bin krediye. E, çünkü yarısı, e, yüzde ellisine ihtiyacım vardı. Ve tam üç tane T yedim oldu. Böylece ikinci R dördü de atabildim. E, çarşamba günkü canlı yayınımı izleyenler hangi Hero'yu R dört attım biliyor, hangi rütbe yükseltme taşının geldiğini biliyor. İkincisi de zaten sürpriz değildir, onu da hepiniz tahmin ediyorsunuzdur veya profilime bakmışsınızdır. Şöyle geldiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi Thanos birinci R dördüm, Onslaught da ikinci R dördüm oldu. Aslında, e, Thanos'u atmam biraz tartışmaya da sebep oldu. Hızlıca atmıştım çünkü. E, ama şöyle kozmiklere baktığımda arkadaşlar, yani Gümüş Sörç'ü kimse at demezdi bana ama Serpent at diyebilirdi. Çünkü benim Serpent'im elli bir kopya. İleride iki yüz kopya olsa bu en iyi kozmik prestijlerinden biliyorsunuz Gümüş Sörç'üden sonra. Ama işte bende elli bir kopya olduğu için uyandırmayı da buna bastım çünkü şeyden buldum. Genel uyandırmayı buna bastım. Taşları da buna bastım. O yüzden prestije çok az etki ederdi. Bu yani etki ederdi de e, Thanos bir süreliğine daha çok etki edecek Serpent en azından. Çünkü iki yüz kopya yapmak kolay değil hala bir yedi yıldızlıyı. Acı çağında zaten deli gibi taş verdiler. Artık yani taş verecek bir yer bir dokuz iki gelir. dokuz iki de öyle deli gibi taş vermeyecektir. Hatta belki hiç vermez. O yüzden Thanos atmayı mantıklı buldum. Hem savaş, ittifak savaşı ve savaş anları içinde güzel saldırı ve savunma oluyor. Onslaught zaten prestijin kralı. Şöyle geldiğimizde arkadaşlar Thanos'un neredeyse yüz yirmi beş bin sağlığı var ve altı bin altı yüz yetmiş dört saldırısı var gördüğünüz gibi. Onslaught'a geldiğimizde de onunki Thanos kadar yüksek değildir. Evet, yüz yedi bin beş yüz elli dokuz sağlığı ve altı bin yedi yüz kırk beş sa-, saldırı puanı var gördüğünüz gibi. Ee, şöyle Thanos Serpent kadar etkili savunma olabilir R dörtte. Tabii ki açık ara en iyi savunma, e, kozmiklerden Serpent diyebilirim. Ama Thanos da Serpent kadar zorlayan bir savunma cidden. Ama Serpent'i ben Thanos'un bir tık üstünde görüyorum savunmada. Ama saldırdığı Thanos'u şimdi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, hem Efsaneler Diyarı hem Efsaneler Labirenti testi yapacağız. Hatta, e, Thanos için şey Abyss'e de girebiliriz. İlk önce şöyle Efsaneler Diyarı klasik testimizi yapalım. Ne korkunç bakıyorlar değil mi arkadaşlar? Bir sorun mu var birader bakışı yapıyor Thanos ve Onslaught. Vay be. İkisi de kötü karakter. Evet, vallahi çok memnunum yükseltmelerimden ama. Evet, Onslaught'u kullanacağız. kırk dokuz bin P'ye çıkıyor. Bir de güçlendirme bassam düşünün. Şimdi başlıyoruz ilk dövüşümüze. Onslaught'un süresi fix zaten arkadaşlar. Ne yaptığını biliyorsunuz.
Klasik L bir L iki döngüsüyle R ikide olsa R üçte olsa rakibini indiriyor Efsaneler Diyarı'nda. Şöyle biraz da özel saldırıları siperleyelim de şunları daha hızlı atalım kış askerinin üstüne. Onun on olduğu zamanki hasarını görmemiz lazım çünkü. Evet, nöroşoklar ulaştı. Güzel. sekiz. Şöyle ağır saldırıya boğalım iyice. Evet, on oldu. Artık siper yapalım gerçi. Şöyle devam. Andacı bağlayalım. Kanamayı da aldık ve L ikiye atıyoruz. otuz bir bin vuruyor, görüyor musunuz? Hoppa. Bitti. Ve yüzde yüz çıktık buna rağmen. kırk iki saniye kırk vuruş. Evet, R üç olsa biraz daha bozmaları beklerdik hasar vermesini. R dört olunca kış askerini anında tekliyor gördüğünüz gibi. Evet, sırada Thanos var arkadaşlar. Kış, e, Kaptan Marvel'a deneyelim bunu. otuz yükle başlayacağız. Bakalım. Ben otuz beş saniyede alırız diyorum. Kaptan Marvel'ın pasif oynam-, oynayıp oynamamasına bağlı. Bence tek L bir yeter. Ne dersiniz? Evet. Çakıyorum L ikimi. Oldu yedi. Bence bitti. İşte bu kadar. Tek L bir L iki yetiyor bu da Onslaught gibi. otuz dört saniye arkadaşlar. Pasif oynaması otuzun altına bile iner. Vallahi görüyorsunuz hasarları vallahi. Şimdi efsaneler labirentine, sonra Abyss'e. Evet, bekliyoruz. İkisi de bir sorun mu var bakışı atıyor gene. <laughs> İlerleyelim. Önce bu kez Thanos'u kullanalım. Şahs, e, efsaneler diyarında Onslaught'un avantajı vardı. Şimdi Thanos'un avantajı var. O yüzden kış askerine gidiyoruz. otuz yük başlayalım gene burada. Thanos'la da siper yapmaya alışık değilim. Hep durdurulamazını şey yapıyoruz ya. Bir tek dövüşün başında bir iki siper yapıyoruz. Şimdi gelsin. Evet. Bunun L ikinin son, son vuruşunu bile blokluyorum ben. Anında durdurulamazı kullanalım diye. Şu an atmamaya yemin etmiş ama özel saldırısını. Şöyle biraz vuralım o yüzden. Evet, vallahi atmıyor. Heh, attı nihayet. Bunda ikinci hiddeti de alalım. Yani sekiz yapalım hiddetleri. elli K hasara gel. Şimdi şunu en az kırk beş yüke çıkartıp bile iki atalım. kırk beş değil de kırk iki falan olur. Onun için alıkoymaları bol bol yapalım. Zaten fazla güç kazanıyoruz. Bir daha.
Ve L iki. dokuz atması lazım. Evet, elli K elli K kısıtlıyor ve dört bin sekiz yüz otuz dört vuruyor, görüyor musunuz? Yükleri biriktirirken bir tane daha L bir verelim. Full L iki atmaya gerek yok. Yükleri kırk iki kırk üç yapıp L iki atmamız daha iyi. dokuz tane zayıflatıcı atıyor öylece çünkü. Hop. O nasıl oluyor? Bakın bu bug düzeltilmemiş. Bunun ağır saldırısının ilk vuruşu bize yetiştikten sonra kaçabiliyoruz. Evet, dokuz olması lazım gene ve dokuz. Hasarı görüyorsunuz. Devam edelim. Andacı kullanmaya gerek duymuyorum resmen arkadaşlar ya. Şimdi bu kez vermedim çünkü yükleri feda ederdik. L iki, L bir versem. kırk iki yapmak önemli. Şimdi bu kez yedi atacağız. kırk beş oldu mu çünkü dokuz atıyor. Yoksa yedi atar. Ve devam. Hadi atalım andacı, yazık. Hiddetlere tesir veriyor çünkü bu da. Önemli aslında. Ay vuramadık. Şimdi vurduk. Bir kez daha. Ve kırk dört. Bu varken atıyoruz bu kez tesir yok. Arttırmıyor hasarını. Tamamdır. Ve işte bu kadar. Ne kadar hızlı kesiyor görüyor musunuz? iki dakikada kesti. iki dakikada üç nokta üç milyon can alıyor arkadaşlar. üç nokta üç milyon can aldı. Resmen Thanos. Hasarını görüyorsunuz. Savunmada da zaten ayrı bir sıkıntı olacak. Keşke prestiji de biraz yüksek olsaydı. Prestijinin iğrenç olması ne yazık ki biraz ittifakın suratını asıyor. Ama ne yapalım yani, Gümüş Sörfçü ya da Thanos en çok katkı yapacaklardı. Gümüş Sörfçü'yü de atmamı kimse söylemedi. Kimse söylemez zaten Gümüş Sörfçü at diye. En azından şimdilik. Yoksa Serpent atsam her türlü daha çok hoşlarına giderdi. Evet, bu Laura meraklısı çıktı bu da. Oradan nasıl uzandığını sorgulamaya gerek yok. Onlar uzanır. Şöyle bir L bir verelim. Gelsin bakalım. Aslında bunları da siperlemem lazım. Daunted şeyde kalmış. Biraz yapalım. Atmıyor ki. Bu da kış askeri ay, Star-Lord gibi atmamaya yemin etmiş. Şöyle bir L bir daha vereyim de şunları iyicene bir onlayalım. Zaten daha atacağız yani. Özel saldırı bir. Tek L iki, L iki atar atmaz inecek hali yok ya bunun. Ama cidden hiç atmıyor özel saldırılarını. Sanki nöroların kalkmasını bekliyor. Şöyle. Yapalım. Ay on mu oldu ya? Bir de atacağız o zaman. Bu kez uzattık süreyi biraz. Özel saldırıları o kadar geç attı ki çünkü. Evet, artık yapabiliriz.
yirmi iki bin dört yüz yetmiş bir gördüğünüz gibi. Ve yürüyerek de vurdu. Beşli combo yapıp sersem de attı utanmadan. Şöyle yapalım. Evet. Gelsin de ikimiz şimdi. Şöyle L bir atıyoruz. Hasarı görüyorsunuz. Aa bakın havaya vurdu bizimkisi. <laughs> Her yakaladığında beşli combo yaptı ha vallahi. Oo bir de kaçış yaptı. Vallahi Kızıl Halk'ın sevimsiz anına denk geldik. Oh kaçış yapmaya devam. Sen örümceksin ya. Hadi bundan da kaç. Bozmalar bitmeden ölür inşallah. Yok. Yüzde bir canı kaldı. Şimdi inecek ama. Evet, pek efektif gösteremedik ama olsun. iki dakika on saniye. Baksanıza Thanos çok daha hızlı aldı kış askeri bundan ama biliyorsunuz Onslaught uzun vadede daha etkili. Yani Thanos kısa vadede de etkili bir yeri olabiliyor. Evet. Şimdi çıkış yapalım. Bir de Abyss'e girelim. Evet, Abyss'te Onslaught'u bir taş adama deneyelim. Thanos'u da demire deneyeceğiz. Bakalım iki nokta altı milyon can. Nasıl indirecek? Bunu daha iyi döveriz şimdi Kızıl Hulk'ı dövdüğümüzden. Çok güzel göstermiş olacağız böylece. Baksanıza üç yüz otuz yükle başlıyor. Challenge ratinglerine bir bakalım onların da. üç yüz otuz yük nedir ya? Şimdi şöyle. Şu an L bir atamayız. Şimdi atarız. Gel bakalım. Böyle başlayalım. Ay, erken bastık. Şu dayak yemeye razı olup bir tane ağır verelim. Şimdi bekleyeceğiz. Bir ağıra teşvik. Dayak yiyelim. Ay, ay, on dörtte kaldı arkadaşlar. <laughs> İnanılmaz bir şey ya. İkidir on dörtte kalıyor. Bir tane L üç atıp uzaklaştıralım bari. Tamam. Yırttık artık. Bir tane L üç de güzel oldu ayrıca. Başta nöroşokları hızlı ayarladık. Evet, al bakalım. Uh uh hasara bakın. Bir kez daha dokunmamız lazım. Çabuk. Güzel. Artık gerisi full L bir. Şunu da atalım. Combo ayarı ve L bir.
L bir attığımızda azalan canı görüyor musunuz? Nasıl vuruyor? Yakalarız. Güzel yakaladık. Şöyle devam. Hop ıska. Bir L bir daha. Ama durdurulamaz yükünü unuttuk. Evet güzel. Dayak yedik ama on beşe denk geldi. Duraklatmaya devam. Koruma açtırdık. Bekleyelim. Şöyle bir kanamayı da alalım üstümüze. Nasıl erimeye başlıyor değil mi özel saldırıya attığımızda? altmış nöroşok oldu. Evet bu kez yükü gördüm ama bir tane daha şey yapmaya razı olacağız galiba dayak yemeye. Abicim ne yapıyor bu? Hah. Şöyle yapalım. Uuu iki kaçış yaptı ha. Hayır ama yemin etmiş resmen yani. Özel atmamaya gitti bozmalar. L iki ile yenisini atalım bari. Ve gene on dörtte kaldı tabii ki. Şöyle verelim. Vereyim ben bir. Ve indi. Burada önemli olan süreyi e, ne kadar efektif kullandığı, yani ne kadar sürede çıktı taş adamdan. Bakın üç dakikada aldı bu kez iki nokta altı milyon canı. Evet şimdi Thanos için aşağı gidelim. Biliyorsunuz bu demir adamın hiç şansı yok Thanos karşısında zırh parçalama attığı için. Yapacağımız ilk şey yani zırh kırmayı verdiğimiz anda bu demir adam düz bir dövüşe dönüşüyor. Hatta inanılmaz hızlı alabiliriz bunu. Yani kış askerinden bile, ay, Star-Lord'dan bile hızlı alır bence. Çünkü özel saldırılarına deli gibi sarılıyor bu biliyorsunuz. Başlayalım. Tabii önce hiddetleri alalım. Şöyle bir. Güzel. Üstüne koşmak da rahat biliyorsunuz durdurulamazı iyi kullandığımız için bununla. Gel bakalım. Zırh parçalamayı mutlaka iyi duraklatmamız lazım. Kaç vuruyor görüyor musunuz? Ay basamadım. Sorun yok. Bu şok canımızı bile arttırır yani. Evet kırk üç. Ve iki hasarımızı veriyoruz. Ah. Kritik göreyik ya. Görelim ya. <laughs> Göreyik ya. <laughs> Andacı hiç kullanmamamın sebebi işte arkadaşlar şeyden. Ee, bir an önce hızlıca indirmeye çalışıyorum. Durdurulamaz gelir gelmez de kullanıyorum o yükü.
kırk beş. L iki daha verdik. Şimdi L iki alalım biz ondan da. Sıra sende dostum. Şöyle. Çok güzel karşılık veriyor demir adam arkadaşlar. İnanılmaz güzel karşılık veriyor. Hadi bir L bir verelim. Ama yanlışlıkla yükleri harcadık galiba. Biraz daha can arttıracağız. Bu kez durdurulamazımız yoktu. Şimdi var. kırk iki. kırk iki yeterli. Her vuruşta büyük daha bastığı için on beş oluyor. on beş yakalıyor. Ve artık buff'liyim ben bunu arkadaşlar. Ve bitirdik. Ne kadar hızlı çıktı gördünüz mü? iki dakika sürmedi şundan çıkmamız. Kış askerinden de, e, Star-Lord'dan da iki dakikada çıkmamış mıydık? Yoksa daha mı hızlı çıktık ondan? Parçalıyor, parçalıyor arkadaşlar. Evet, yeteri kadar test ettik R dörtlerimizi, yoruldular. <laughs> Zaten tripli bakıyorlardı başlangıcında. Macerana şuna baksanıza, korkar insan. <laughs> Bu ikisinden. Evet, bunlar da bizim ilk iki R dördümüz oldu. Şöyle prestiji de gösterelim arkadaşlar. altmış iki seviye olduk. Ee, şeyi tamamladığımızda, acı çağını yüzlediğimizde mağazadan takas ettik, e, X P jetonlarını. Ve neredeyse otuz iki K prestijimiz oldu. otuz bir bin dokuz yüz on beş. Sörfçü atsam otuz iki bini geçerdi. Böyle otuz iki bin iki yüz falan olurdu muhtemelen. Veya yok yani otuz iki bin iki yüz olmazdı. Onun hesabını yapmıştım ben. yüz yedi daha prestijim olurdu. Yani otuz iki bin yirmi iki prestijim olurdu. Evet, yirmi iki oldu. otuz iki bin yirmi iki prestijim olacaktı eğer gümüş sörfçü bassaydım. Serpent bassaydım daha az olacaktı. Ben gayet memnunum prestijimden ve şu anda attığım rütbe yükseltmelerinden arkadaşlar. Peki siz acı, acı çağını bitirebildiniz mi? Ne yükseltme yapmayı hedefliyorsunuz veya neleri, e, yükseltmek hedefinizde var bitirdiğiniz zaman? Yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.